EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Bugünkü misafirimiz Nissan Qashqai. Aracımız 0, 2025 kilometre. Aracımıza elektrikli bagaj uygulaması yaptık. Ayakla açma sensörü de yaptık. Aracımızda anahtarsız giriş çıkış olduğu için aracımıza anahtar elimizde yaklaşıp ayağımızı uzatıyoruz. Bir adım geri çıkıyoruz. Bagajımız açılıyor. Aracımızın arka kısmına yerleştirdiğimiz tuştan da yine açma kapama yapıyoruz. Ürünümüz Nashfox marka yetkili servis referanslı 2 yıl garantili bir ürün. Biz bunun Gaziantep yetkili satış ve montaj bayisiyiz. Aracımızın ön tarafına gelelim. İç tarafıma yerleştirdiğimiz orijinal tuştan da yine bir kez basalım. Açma kapama yapabiliyoruz. Hem aç hem kapa buradan da yapabiliyoruz. Aynı zamanda aracımızın kumandasında bagaj ibaresi olmayan tuşumuzun da olmadığı için buradan açma tuşuna 3 kez basıp kapatıp yine 3 kez basıp açabiliyoruz. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Bu tür işlemler için, aynı araçlar için bizimle iletişime geçip bu donanımı aracınıza kazandırabilirsiniz. İletişim numaramız 543 356 93 51. EcuFast Gaziantep. Hoşça kalın.